Bu uygulamada L C D ve D H T on bir sıcaklık sensörünü kullanarak hava istasyonu uygulaması yapacağız. Burada sensörden gelen değerleri L C D üzerinde nasıl görüntülendiğini de görmüş olacağız. Şimdi hatırlarsanız biz önceki uygulamada bahsettiğim bir sorun vardı. Şayet U S B portunda çoklayıcı kullanıyorsanız bu D H T on bir üzerine gelen beş üç nokta üç volttan gelen gerilim yetersiz kalıyordu. Bu durumda biz gerilimi buradan çekiyorduk. Ben burada normal hiçbir sorun yokmuş gibi bağlantıyı kuracağım. Şayet N A N değeri okursanız siz de burada bağlantıyı değiştirip beş volttan çoğaltarak burada V C C pinini beş volt olarak belirleyebilirsiniz. Şimdi bakın şuradan bağlantıyı kuruyorum. Bunu kırmızı yapalım. Burada da G N D pinimiz var. Bunu da şuraya bağlayalım. Bunun rengini de siyah yapalım. Ve geriye bakın sinyal pinimiz kalıyor. Bunu da D sıfır pinine bağlayabiliriz. Sarı yapalım. Evet, devre bağlantımız bu şekilde. Evet, şimdi D H T'yi bağlıyoruz. Şimdi burada benim bilgisayarımın U S B'sinden gelen akım yetersiz olduğu için, yani çoklayıcı kullandığım için ben bunu beş volta götürmek istiyorum. Ancak beş voltta L C D bağlı. Ne yapacağız? Burada bir çoğaltma işlemi yapacağız. Bakın buradan şu alt üst kanala verdim. Buradan beş volttan bir tane pin aldım. Bunu çoğalttım. Aynı şekilde D H T'yi de buraya bağladım. Tekrar buradaki başka bir jumper'ı alarak bakın D sıfır pinini D H T'ye bağladım. Ve son olarak G N D pinini de Deneyap kartın G N D pinine bağladık. Devre bağlantımızı bu şekilde oluşturuyoruz. Uygulama kodlarına D H T ile ilgili olan kodları ekleyelim. Önce kütüphane ekleme işlemi yapalım. D H T nokta H dedik. Sonra burada bir tane nesne oluşturacağız. D H T diyoruz. D H T parantez içerisinde D sıfır pinine bağlı bir D H T on bir nesnesi oluştur dedik.
Sonra bakın şurada void setup alanında D H T nokta begin diyerek D H T'yi başlatıyoruz. Şimdi ben burada mesela sensör değerini yazmak istediğim zaman doğrudan D H T nokta read şöyle temperature şeklinde ifadeyle yazabilirim. Ancak bu bana sadece buradan gelen değeri verir. Şimdi ben iç içe stringleri birleştirmek istiyorum. Nasıl yapacağım? Önce şurayı bir alalım buradan. Kopyalayalım. Daha doğrusu keselim. Şöyle en başa gelelim. Parantez açtık, kapattık. Buraya string diyoruz. Tekrar parantez açtık. İçerisine sıcaklık dedik. İki nokta, boşluk ve tırnağı kapattık. Sonra artı diyoruz. Buraya tekrar string dedik, parantez açtık, kapattık. Buraya da bu D H T'den gelen değere, yani bu integer ifadeyi string'e dönüştürmüş olduk. Bakın şu şekilde işlemin sonunda dört tane parantezin kapanması lazım. Yani şayet bu şekilde yaptıysanız kodlarınız doğrudur. Bunu yazdık. Sonra bunu kopyalayalım. Şurada yapıştıralım şuraya. Alt satıra geçecek. Bunu da artık sıfırıncı sütundan itibaren başlatalım. Buraya da nem değerini yazalım. Buna da D H T nokta read humidity yazmamız gerekiyor. Yani nem değeri. Bakın bu şekilde de oluşturduk. Şimdi bir derleme işlemi yapalım. Bakalım kodların yazımı ile ilgili bir hatamız var mı? Evet, derleme işlemi tamamlandı. Herhangi bir hata gözükmüyor. Artık kodları yükleyebiliriz. Evet, şimdi kodları yüklüyoruz. Evet. Bakın şöyle yükleme işlemi tamamlandı ve anlık olarak sıcaklık ve nem değerlerinin doğru bir şekilde gösterildiğini görmüş olduk.